Arkadaşlar, sevgili dostlarım merhabalar. Bugünkü inceleme konumuz sizden gelen istek üzerine Borusan. Borusan'la ilgili en son bir ay önce bir çalışma yapmıştım. Bu grafikler arkadaşlar bir ay öncesine ait grafikler ve grafiklerinde hiçbir değişiklik yapmadım. Bir önceki videomu da izleyebilirsiniz. Ben bir önceki videomda şunu söylemiştim. Borusan'ın hedef yaptığını ve yavaş yavaş maalesef ki arkadaşlar kritik seviyede olduğunu ve aşağı doğru getirildiğini söylemiştim. Ve endeksimizin de kötü olması sebebiyle ne yapıyorlardı? Hisseyi aşağı doğru çekiyorlardı arkadaşlar. Ve bakın bir öncesinde benim çizim yaptığım zaman grafik buralardaydı arkadaşlar. Hisse buralardaydı. Bakın şu kritik bölgelerdeydi. Çizdiğim çizimlere bakarsanız arkadaşlar bu çizimleri böyle indikatörlerle tespit etmeniz zordur. Ya o kadar noktasal atış yapmışız ki. Bir de sayısal rakamsal değeri yüksek olan bir hisse arkadaşlar. Rakamsal değeri yüksek olan hisselerde hata oranı artar. Ama buna rağmen bakın arkadaşlar kurumsal hata yok. Hani derler ya gerçekten hedef 12'den. Bu grafiklere göre takip eden dikkatli takipçilerim varsa bakın bu düşen hissede dahi son bir ay içinde düşen hissede dahi ben o videomda dedim ki arkadaşlar dedim tepki alımları yapar. Desteklerinde tepki alımları yapar. O riske girerseniz öyle bir risk de var ama tepki alımları yapar demiştim. Bakın o riske giren takipçim varsa birinci tepki alımı arkadaşlar %12'ye yakın. Evet %12. Bakın. Görüyor musunuz? Noktasal hata yok. İkinci tepki alımı tekrardan çizdiğim desteğe değiyor. Bakın ben hatta çok grafik çizdiğim için arkadaşlar da bunların en son videomda bir önceki videomda da söyledim. Bunların hepsi bana lazım dedim. Çünkü bunların hepsi gerekiyor dedim. Bakın gerektiğini ispatı. Tam noktasal atış arkadaşlar. İkinci grafik %12 de burada ne yaptı? %24 kazandırdı. Tabii %24 de olmuyor arkadaşlar. Daha fazla oluyor da yüzdesi olarak. Bakın diğeri de ne yapmışlar? Mum artık arkadaşlar mumu gördüğünüz zaman ne demek oluyor? Bu düşüş yavaşlatmış anlamına geliyor. Düşüş yavaşlıyor. Ama muma bakarsanız gene çizdiğim desteği çok yakın arkadaşlar. Neredeyse dibinde bakın. Dibinde. Bugünse Borusan'a baktığım zaman tavan yapmak üzereydi arkadaşlar. İnşallah tavan da yapar. Buradan döndürürler diye umut ediyorum ama bakın arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bugün tavan yapmasına rağmen tavan yapmasına çok mutlu oldum. En azından yukarıdan alan takipçilerim için iyi bir şeydir. Ancak şunu söyleyeyim. Endeksteki bu dalgalanma, endeksteki bu geri çekilme devam eder ise eğer Borusan'ın da aşağı doğru yönelmeye devam edecektir arkadaşlar. Bugünkü tavanı sizi ağlatmasın. Tavan olması güzel bir şey ama tekrardan altını çiziyorum. Maalesef ki ben gerçekleri söylemek zorundayım. Endeksteki durum devam ederse aşağı doğru gelecek hala yeri var. İnşallah gelmez ama endeksimiz iyi olursa tabii aşağıları değil de yukarıya bakabiliriz. Ya da dalgalanma yataya alabilirler ama endeks kötü olursa Aşağı geleceğini bilin arkadaşlar. Yani yavaş yavaş da olsa bir şekilde. Ama aşağıda iyi kaybettirmiş. Zaten şuradaki destekleri çok önemli demiştim. O videomda da söylemiştim. Bu desteklerini de zaten tutarlar ya da yatay alırlar demiştim arkadaşlar. Ancak bugün endeksimiz iyi olduğu için de şu an buradan tutmuşlar. Altına da kaydırmışlar. Bakın arkadaşlar, endeks kötü olsaydı gelecek arkadaşlar. Gelecekti yani. Bakın çizdiğim çizimlere, buralar çok kritik önemli yerler. Burayı kırdırmaları halinde bakın. Ben aslında bu grafikte arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trend aralığını çizdim arkadaşlar. 5-6 tane farklı trendi birleştirdim. Yani burada aslında gördüğünüz bu çizimler 5-6 tane farklı farklı trendlerin ortak kesişim noktaları. Hani nerede durabilir, nerede duraklar, nereden tepki alımı yapar. İşte hepsi bana lazım dediğim noktalarda bu noktalarda arkadaşlar. Gerçekten de isabetli yapmamın sebebi de çok iyi çalışıyorum ondandır. Arada siz olduğunuz için çok iyi çalışmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Çünkü size karşı mahcup olmamam lazım. Allah'a çok şükür ki size karşı da beni mahcup etmiyor. Yani noktasal atış yapıyoruz arkadaşlar. Bugün için nedir? Bugün için inşallah tavan yapar. Endeksimiz güzel olduğu sürece yukarıdaki hedefleri beklenebilir arkadaşlar ama aşağıdaki yerlere de çok dikkat edin. Hala getirebilirler. Hala aşağıda geleceği kötü yerleri var. Bunu söylemek istemiyorum çünkü çoğu insan bunu duymak istemez arkadaşlar. Yani aşağı bir aldığı bir hissenin aşağı geleceğini birilerine duymak onu mutlu etmez, üzer. Ben de şahsım adına öyle olurdum ama ben onu da söylemek zorundayım arkadaşlar. Size iyi diyemem. Yani şu anki durumlar iyi. Endeksle ilgili sıkıntı olmazsa güzel, en azından yatay alır ama endeksteki sıkıntı devam ettiği sürece aşağı geleceğini düşünerekten tedbirinizi alın arkadaşlar. Şimdi destek ve direnç noktalarını tekrardan verelim. Bugün inşallah tavan kapatır. Tavana doğru zorluyordu. Şimdi bir bakayım ya, çok merak ettim. Şu an tekrardan bakayım. İnşallah tavanınızı yaparsınız bugün. Evet arkadaşlar. Evet, %9'un altındaydı. Şimdi %9.23 yapmış. İnşallah tavanı yapacak. Az kaldı arkadaşlar. Tavan inşallah gelir. Mutlu oldum ya. Siz yeter ki tavan olun, tavan olsun da kazanın. Takipçim de özellikle sormuş. Çok dikkatli bir takipçim. Demek ki iyi takip ediyor beni. Şimdi bugün tavanı yaptı inşallah arkadaşlar. Ne yaptı? Ondan sonra şunları birazcık daha büyütelim. Hedeflerini verelim ama tekrardan bunu kaç kere söyledim bilmiyorum ama bugünkü tavanına çok mutlu oldum arkadaşlar. Ancak endeks kötü olursa aşağı gelebilir. Hisse arkadaşlar bugün yaptı zaten. Peki ne yapabilir? Yapabilirse yakın zamanda yapabileceği iyi senaryodan bahsediyorum. Şu an için 3.45'i var yukarıda. 345'i var. Eğer burayı kırması halinde arkadaşlar, burayı kırarsa eğer hisse 370'i var.
Burayı da kırdırabilirlerse, kırarsa yapabileceği şu an için iyi senaryo şu an 443. Ancak şunu söyleyeyim. Endeks kötü olursa, dalgalanma olursa aşağı doğru bu kanalı kırdırırlarsa, bu kanal da çok önemli bir kanal arkadaşlar. Bu çizim kanalı da önemliydi. Aşağı doğru yavaş yavaş getirecekleri için muhtemelen değme hedefleri neresi olabilir? Aşağıdaki kötü yerlerden biri 244 olabilir. 244'ün kırılması halinde, çünkü bu kanalda getiriyorlar arkadaşlar. Kanalı kırdırıp getirirler mi onu bilemiyorum ama gene de oraları da verelim. 212'si var. Burada kırması halinde kırarsa eğer 200'e kadar yolu var arkadaşlar. 253 200.53 kuruş. Bunları yazalım. Bu hedefler de arkadaşlar hemen hemen bir ay sürer. Yaklaşık bir ay sürer bu hedeflere gelmesi de. Aşağıda 244'ü vardı. Kırması halinde ne vardı? 212'si vardı. Burayı da kırması halinde 253 var. Yukarıdaki hedefleri ise arkadaşlar 345'i var. 370'i var. Ve 443'ü var. Endeksimiz iyi olduğu sürece aşağıdaki yerleri çok fazla getirmeyebilirler. En fazla şu kanal arkadaşlar görüyorsunuz ya. Şu 250'li olan kanal çizgisinde tutabilirler. Endeks iyi olursa. Endeks kötü olursa o kanalı da kırdırıp aşağı getirebilirler. Bir daha bakarız arkadaşlar. Hatırlatırsanız bakın. Siz 250'nin altına evet 250'li rakamlar dedik. Şu altları da verdik ama. Evet. Bu alta girerse bir daha hatırlatın. Bir daha bakarız gerekirse ama inşallah gelmez arkadaşlar. Şu yatay şu kanalı alırlar da bakın şu kanalı alırlar. En kötü ihtimalle bu yatay kanalda götürürler diye düşünüyorum. Endeks iyi olursa ondan sonra yükseltirlerse ondan sonra yükseltirler ama endeksin dalgalanması devam ettiği sürece bu hissede böyle tepki alımı yapıp bir şekilde aşağı getirebilirler. Dikkatli olun derim. Hissede en kötü yer olarak soracağınız getirirler mi orayı bilmiyorum. Altını çizmek lazım. Getirirler mi bilmiyorum ama kötü olarak arkadaşlar 155'ler var. Getirirler mi onu bilemiyorum tabii. Arkadaşlar farklı bir analizde görüşmek üzere. İnşallah kazanıyorsunuzdur. Kazancınız bol ve bereketli olsun.